Şu an Astrahan şehrindeyiz, Rusya'nın. Dün gece geldik. Şimdi Baku diyen şuradaki otelde kaldık. Şimdi Çeçenistan'a doğru, Grozny'ye doğru yola çıkıyoruz inşallah. Şöyle. Dağıstan'dan çıktık. Şimdi Grozny'ye gidiyoruz. Çeçen'e. Şöyle güzel yeşillikler başladı buralarda. Grozny tarafa gidiyoruz. Oradan da artık Vladikavkaz ve Gürcü. Çeçenistan'dan çıktık. Kuzey Kafkasya'ya geldik. Vladikavkaz şehrinden geçip şu an Gürcü sınırına doğru gidiyoruz. Bakalım inşallah eğer sıra varsa, yani uzunsa sıra geri döneceğiz. Eğer iyi ise Allah'ın izniyle geçeriz Gürcistan'a. Bakalım sonra nasıl gelişecek durumlar. Eğer nasip ederse Türkiye'de gireceğiz. Bakalım şu an Gürcü sınırına doğru gidiyoruz. Videolarda baktığımız kadarıyla inanılmaz bir kuyruk var. Kilometrelerce uzayan. Bakalım nasıl olacak belki. Kuzey Kafkasya'dayız. Hemen şu dağların arkası sınır. Rusya-Gürcistan sınırı. Oradan geçip artık Tiflis'te görüşeceğiz. Tiflis'te inşallah. Daha orman. Güneş yok. Evet, sınırı geçtik çok şükür. Şu an Tiflis'teyiz. Gürcistan. Tiflis'e geldik, oteldeyiz. Şöyle balkonlu, şöyle manzaralı bir otel odası. Şurada bina herhalde. O da kilise. Herkese hayırlı sabahlar. Gürcistan'da, Tiflis'te gece kaldık. Gece manzarasını çekmiştim. Şimdi günaydın. Şöyle sabah manzarası otelden.
Şu gece gördüğünüz kilise. Şurada herhalde Business Center. Tiflis. Gece gördüğümüz kilise. Üzümler. Tiflis, Gürcistan sokaklarındayız şu an. Otelden çıkış yaptık. Türk restoranı varmış Ankara. Oraya doğru gidiyoruz. Sonra Batum'e doğru çıkacağız herhalde yola. Sokaklar çok küçük değil mi?
Bizim historik şehirler, ağaçlar bile kaç yüz yıl.
Evet. Çok eski bir şehir. Gerçekten binalar da çok eski eski duruyor. Ama güzel. Yıllar önce, gerçi gelmedik biz buradan, direkt Batumi'ye geçmiştik. Bundan 8 sene önce Gürcü'ye gelmiştik. Tabii sen çok güzel eski binalar. Şöyle tarihi bir şehir. Sonuçta Tiflis. Şimdi yemek. Burada bir restoran varmış. Ankara. Nerede? Ha. Gürcü sokakları. Burası merkezi ana caddelerden biri.
Lezzetler.
Paravani bitti.
Paravani şehri, köyü.
Para yok artık.
<laughs> Kasaba. Bitti. Burası böyle. Neydi burası? Şey mi göl?
Водохранилище.
Neydi burası? Ahlaki miydi?
Ahlakalı. Ah.
Ahlakalı.
Akhalkaliki.
Ahalkeliki Gürcü köyü. Karşıdaki Türkiye sınır güvenliği. Şöyle artık Türkiye sınırlarına yaklaşıyoruz.
Bayrak duruyor bak.
Nerede bayrak?
Kırmızı bayrak.
Nerede?
Ben gördüm. Orada.
Gürcistan,
Arı vardı.
Gürcistan bu taraf. Şöyle Türkiye. Hemen şurası sınır. Yolun kenarında Türkiye toprakları başlıyor. Nerede bayraktı? Aha bayrak.
Nerede? Tüm abi Kazakistan bayrağı.
Geldik. Şöyle Türkiye sınırlarına orman. Gerçek Gürcistan'da da şimdi hakkını yemeyelim. Yeşillik bu.
Geçiyor geçiyor.
Güzel. Araba yok ha. Hadi bakalım. Çıkışta da o zaman buradan çıkmak lazım.
Onu bilmiyoruz.
İnşallah.
Anam ineklerin nasıl dolu, nasıl dolu. Hii, patlayacak ya.
Baba bir informasyon yok bu dağın hakkında.
Yoldan Bayburt'a girdik. Şöyle biraz işlerimiz vardı. Kale. Çok güzel. Şurada şöyle nehir kenarları böyle lokantalar. Rüzgarlı, serin hava. Burası Bayburt. Bayburt'tan çıkış yaptık. Şimdi Trabzon'a doğru gidiyoruz. Önümüzde 170 kilometre uzaklıktaymış Bayburt Trabzon arası mesafe. Şöyle serin buralar. Bakalım. 170 karanlık mı olur? Burası da güneş enerjisi değil mi? Bu kadar. Bayburt Trabzon yolu. Şurası. Şimdi yükseğe doğru gidiyoruz. Şu dağların üzerinden çıkıp iniş yapacağız. Şöyle. Yükseklik kaç gösteriyor bilmiyorum şu an. Kaç gösteriyoruz? Merak ettim. Gerçi daha başlamamıştık ancak şimdi başladık çıkmaya. Yollar güzel. Şöyle şu tarafa doğru gidiyoruz herhalde. Evet.
Gideceğiz, bulutları geçeceğiz.
Böyle bulutları geçecekmişiz bakalım.
Sıcak yükseliyor.
Yükseliyor mu? Şu an 1700'deyiz yükseklik. Şöyle hemen rüzgarlı, bayağı rüzgarlı. Serindi. Ardahan bayağı serindi. Sonra biraz Elazığ, o Elazığ niye Elazığ deyip duruyorum ya? Erzurum. Serindi ama Ardahan'dan bir tık sıcaktı ama rüzgarlıydı. Bayburt da öyle sıcak rüzgarlı. Kulağım tıkandı. Şu an gidiyoruz bulutlara doğru. Şöyle. Bozkırlar. Çıkıyoruz şu an 1860 olduk. Oldu yükseklik daha doğrusu.
Çıkacağız mı da?
Çok daha çıkacağız. 2700-2800'ü göreceğiz.
Olur mu? Aa. Şu soğuktan değil mi?
Hava 20 derece.
Ya 20'ye mi oldu? Bir de şey rüzgarlı. Harit. Böyle bulutlara doğru. Aa, tünele giriyoruz.
4 kilometre.
4 kilometre tünel.
E bu da kısa değilmiş yani.
Şehit Hamdi Şahin Tüneli.
20 değil yani.
Tünelden çıkış yapıyoruz.
Direkt hava değişti.
Wow.
Wow, şuna bakın.
Wow wow değil mi?
Ya bak.
Anam bulutlu.
15 derece. <laughs>
<laughs> Diyorsun. Bulutlara resmen kış yaşıyoruz şu an. Aa, 15 derece.
15 derece.
Buz gibi. Bildiğin yazın ortasında kışa geldik. Şöyle. Allah'ım, kar bile yağıyor sanki. <laughs> Kaç yükseklik oğlum, baksana.
1950 hala öyle duruyor. Hatta yazamıyor.
Ha tamam,
1960.
Set gitti ama.
1960. Allah'ım, insanlar durmuş orada, gördünüz mü? Arabadan inmiş.
Çeşme.
İniş yapıyoruz şu an. Dağlardan. Şöyle. Buz buz buz. Hava 14'e düştü. Resmen kış. Camlar buz gibi olmuş.
Aha mescit.
Aha mescit Enes. Burası da Doğu Anadolu. Şöyle. Hemen önümüzde yeşil Karadeniz'e giriyoruz. Daha giremedik değil mi? Doğu Anadolu'dayız. Ha, şu yeşillik artık Karadeniz. Buz, üşüdün mü? Kapatayım mı?
Üşümedim ama.
Şöyle bir yerde durduk. Dediğim gibi Bayburt Trabzon arası. Şöyle şuna bakın.
Abla hoş geldin. Çifthaneye geldim. Şelalede yüzdüm.
Yüzdün mü?
Yüzmüş gibi oldum. Babam bana su fışkırttı.
Bu ne acaba?
Bu şu anda.
Ne ağacı?
Bunlar raznoobrazие hepsi tam bir orman burası. Kedi
Bilmiyoruz ki biz daha İsviçre olmadık baba. Götürebilirdin ya.
İsviçre'ye götür de kıyaslayalım diyor ha.
He baba yani ne bakayım. Açık açık. Sen de, baba sen demiştin ya.
Pazarcıktayız şu an.
Anne Paris'e bilet al.
Duracak yer olsaydı burada durardık bak.
Wow. Sen demiştin ya anneme.
Pazarcık of.
Sen ne istiyorsun ben sana gel Paris mi istiyorsun gel ben sana vize alayım. Böyle bir varyant hala var mı baba?
Aa, burada dursaydık ya. Neyse öyle. Pazarcık burası. Trabzon. Şimdi şöyle burada çeşme varmış. Oradan geliyoruz yukarıdan. Aşağıya doğru iniyoruz. Şöyle. Şurasına çok yaklaşmayın Enes. Şuradan geçeceğiz. Oralardan indik. Buralara doğru gidiyoruz şu an. Trabzon Forum'dayız şu an. Şöyle AVM geldik. İşlerimiz, <laughs> bitmeyen işlerimiz var. Biraz yolculuk hali, 10 gündür yoldayız. Birazcık alışveriş lazım.
Araba.
O da deniz manzaralı. 3 kişilik.
Karadeniz'den çıkış yapıyoruz. Şu an gümrükteyiz. Öyle çıkacağız inşallah kapıdan. Şu an Türkiye'deyiz. Gürcistan'a geçeceğiz ama Türkiye'de evraklar bakmadık. Şöyle Karadeniz güzellikleri, çok güzel bir Trabzon, Karadeniz çok yeşil, Rize çok güzel, yemyeşil, deniz yemyeşilinde. Maalesef memleketten gidiyoruz ama geri dönmek dileğiyle inşallah sağ salim.